Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir birlikte yapılıma da hoş geldiniz.
Bugün bardakta muhallebi yapacağız.
Bebe bisküvisi ve cevizi rondodan geçireceğim.
Ocağa koyalım.
Evet, bisküvileri gayet güzel geçirdin rondodan. Bence yeterli. Artık bunları bardaklarımıza alacağız. Sen de bu doğradıklarımı tabağa alabilirsin Feyza'cığım.
Çok lezzetli.
Çok güzel.
Tatlıyı yaparken en çok bisküvileri rondodan geçirirken zorlandım.
Haydi çocuklar, ekran başına. Marifetli küçük aşçılarımızla eğlenceli bir sohbet eşliğinde birbirinden lezzetli pratik yemekler hazırlamak ve sürpriz hediyeler kazanmak ister misiniz?
Bu güzel kitaplar için çok teşekkür ederim.
O zaman gelin birlikte yapalım. Birlikte yapalım her cumartesi on yedi otuzda Diyanet T V'de.